Selam arkadaşlar, Kuzey Deniz'ini aldım. Bugün girişi ben yapacağım. Toplam iki yarışmamız olacak. Ben sarı, mavi işte o kadar. Tek renk challenge yarışmalar işte. Şimdi ilk yarışmamız topu atan kazanacak. Yani iki tane, toplam iki tane top atacağız. Toplam iki yarışma olacak. Hem halka atma hem de şey yapma. Burada halka atma şeyi var zaten. Hadi Kuzey başlayalım. O zaman ben baş. Gel buraya baş. Kameradan çıkayım. Başladım. Duvardan sektirip de atabilirsin. Buradan çık da atayım yavrucuğum. Bu videoyu izlerken çok göreceksiniz böyle. <laughs> Eğer arkadaşlar bu on videoyu geçerse başka.
Tamam, bitti artık. Senin başın mı ağrıdı?
Yok.
Öyle dedin sanki.
Hayır.
Öyle dedin, duydum.
Hayır. Hayır. Hop hayır.
Video devam mı?
Evet. <laughs> Devam ediyor şu an.
Hmm, tamam.
Annemizi gördünüz.
Tamam, son beş dakika.
Tamam. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra devam edelim. Arkadaşlar bu yalan videoydu. Herkese selam arkadaşlar. Kuzey Deniz'ini aldım. Ben gidiyorum. Yarışmamıza devam edelim. Ben bir top atmıştım. Devam edelim. Evet, atıyorum ben. Hala. Hop tuttum. Attım tuttum attım tuttum. Kuzey çıkarsa atacağım ve yarışmayı kazanacağım. Atamayacakmışım, yarışmayı kazanamayacakmışım. Artık hızlanalım. Attım ve kazandım.
Attım ve kazanmadım.
Evet, şimdi
Oo, attım kazandım.
şimdi iki tane halkamız var. Halkalardan ikisini atacağız. Sonra gördüğünüz bu üç topu atıp kazanacağız. Halkamızı. Ah. Ay kamera yamuldu ayol. Ay ay ay. Aşk. Oo, melemo. <laughs> Tamam, kamerayı yerleştireyim. Bir dakika, siz şimdi halka atacağımız yeri görmüyorsunuz. Şöyle yapın. Görüyor musunuz? Görmüyorsunuz.
Topları nereye koyacağız?
Görüyor musunuz? Aa!
<laughs>
Elimizde tutacağız.
Aa, topları nereye koyacağız?
Buraya. İlk önce halkaları atacağız. Sen de şuraya koy. Tamam, şu an başla burada. Onun hizasına başla. Ama bir dakika, böyle girmesi yüzde sıfır. Şöyle yapalım. Ha, tamam. Çok yakından. Kuzey onun içine değil, halka atma yerine atacağız ablacığım. Kuzey gidiyor. Oo, tek tek elli puan. Ben bir tane attım Kuzey. Bu kadar attı, ben bu bir
Oo, ben de bir tane attım.
Hayır,
<laughs>
Hayır. Kuzey kazandı. Kuzey.
Kapatma yarışması.
Aa Kuzey. Bir dakika. Kuzey attı, şimdi topları atacak Kuzey. Kuzey topları atarsa kazanıyor. Kuzey zaten top atamıyor.
Oy.
O yüzden ben kazanacağım. Hayır.
Bunu
Tamam, bitti artık.
Yapacağım
Aa bu son yarışma ama.
Tamam, bitti artık.
Ama son yarışma. Hadi hadi hızlı ol. Ben attım, ben de şimdi top atacağım.
Al.
Çok sessiz olalım çünkü Kuzey'in kardeşi Miles uyuyor. Süremiz dolduğu için bir tane atarsak kazanıyoruz. Üç tane değil, bir tane atarsak kazanıyoruz. Toplam bir tane atmamız lazım. Ben kazandım.
Hayır, ben de kazandım.
Hayır ya. Evet arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı.
Video...
on yedi, on tane hak ettiler.
Aa, Kuzey dur. Arkadaşlar bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız atıp like atmayı unutmayın. Ee, benim kanalımı da unutmazsınız herhalde.
Onun kanalına yok be. Merak etmeyin.
Hümeyra Pro yazarak benim kanalıma da ulaşabilirsiniz.
Ya öyle bir şey yok.
O zaman arkadaşlar görüşürüz.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Eğer Kuzey on, on e, like'ı geçerse e, bu sefer farklı.
Ya da yirmi.
Hayır on. on like'ı geçer.
Hayır, yirmi.
Kuzey daha YouTube'a yeni başladık. Öyle yaparsak gelmez. Hadi arkadaşlar. Kuzey'in dediği olsun. on like'ı geçerse bu sefer de kırmızı ile yeşil geliyor. Tamam mı? O zaman bay bay.